Almanak İzmir kanalına hoş geldiniz. Bugün Almanak haricinde İzmir'e gelmişken serimizin ilk röportajında fiziksel tiyatro araştırmalarının Kalabalık Duası oyunuyla tiyatro sanatçısı Tolga İskit bizimle. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Kalabalık Duası oyunu ilk önce fikri nasıl oluştu, sizin dahil olma süreciniz?
Hı
Çünkü ben 2019 yılında Monologlar Müzesi'nde bilmeden bu oyunun ilk kısa metnini izlemişim.
hı.
Volkan Çıkıntıoğlu'nun yazdığı, Erol Babaoğlu'nun oynadığı, sanırım Güray Dinçol'un bir röportajında dinledim.
Hı hı.
Onun daha genişletilmiş bir metniymiş.
Hı hı.
Siz nasıl dahil oldunuz? Süreç nasıl ilerledi? Nasıl oluştu Kalabalık Duası oyunu?
Ya ben o sıralar tek kişilik bir oyun yapmak istiyordum. Volkan'la da bazı tiyatro ortamlarından tanışıyorduk. Yani merhaba merhabamız vardı. Sonra Volkan bunu çok daha uzun bir metin haline getirdi. Bana ulaştı. Ben de okuyunca yani çok böyle vurulduğum bir metin oldu. Ondan sonra ben hemen kabul ettim. Güray'la da tanışmıyorduk ama işte Şato'nun altında izlemiştim ve hayran kalmıştım. Yani umarım birlikte bir gün bir şey yaparız falan diye düşünmüştüm. Öyle kalbim temizmiş. Hep böyle bir araya geliverdik. Metin tabii yani 9 ay çalıştık biz oyuna. 9 ay boyunca metin çok şekil değiştirdi. Yani Monologlar Müzesi'nden çok daha başka bir yere doğru gitti. Volkan da her zaman işte bu nizam ve keşmekeş üzerine bir oyun yapma fikri vardı. Onu da İstanbul, yani bunun en <laughs> iyi örneği olan İstanbul üzerine kurdu. 9 ay çalıştık. Yani çok uzun bir süre gibi gözüküyor. Ama aslında yani bir oyunun demlenmesi için çok iyi bir süre. İşte yani her gün prova yapmadık. Ama böyle işte mesela bir hafta her gün yaptık, bir hafta hiç yapmadık. Böyle biraz demlene demlene çalıştık. Volkan da her provaya geldi. Yani gelmediği bir prova olmadı açıkçası. Ve her provada biz ona bazı briefler verdik. O da ona göre değiştirdi. Sonra o yeni bir şeyler kattı. Biz hemen onu oyuna kattık falan. O vaziyette ilerledi.
Evet, ben de onu sormak istiyordum. Çünkü fiziksel tiyatro araştırmaları bir araştırma süreci sonucunda oyunlarını ortaya çıkartıyor.
Hı hı.
Bu oyunda da İstanbul fonda. İstanbul bir alaşım. Siz de bu oyunda sanırım sanatın pek çok alanından yararlanıyorsunuz.
Hı hı.
Görsel sanatlar, resim, çağdaş dans, geleneksel tiyatro, clown.
Hı hı. Hı.
Bu sanırım İstanbul'un alaşımını, karakterin derinliğini ortaya çıkarmak için nasıl kullandınız bunları? Nasıl geldi? Bu araştırma süreci nasıl gelişti belki böyle?
Nasıl gelişti? Yani Güray'ın zaten çok usta olduğu bir Metot var yani Lecoq metoduna, clown metoduna o konuda çok usta. Onun dışında tabii hikaye anlatmak deyince yani meddahlık, yani bu topraklarda çok olan, bu toprakların özüne sinmiş bir biçim. Clown ve meddahı birleştirdik ve diğer şeyler biraz daha oyundaki o bölüme ait atmosferi kurmak için geldi. İşte biraz hani dansla böyle dirsek teması yapıyor işte ve müzik çok önemli oyunda. Arada şarkı falan söylüyorum. İşte onlar hep böyle yani ışık, hep atmosferi, yani o bölümlerin atmosferini derinleştirmek için, tam böyle altını çizmek için olan şeyler. Esas iki biçimimiz var gerçekten, yani meddah ve clown. Bunun dışında çok az yerde böyle nasıl diyeyim, çok böyle doğalcı, gerçekçi böyle bir yere de giriyoruz ama o biraz her oyun yeniden şekilleniyor. Yani bazı oyunlarda hiç olmuyor. O biraz seyirciyle birlikte kurduğumuz bir şey oluyor. Böyle söyleyebilirim.
Şey vardı oyunun metninde, tanıtım metninde tiyatral hakikat.
Hmm,
Belki onunla bağlantılı mı bu gerçeklik anları?
kesinlikle.
<laughs>
Kesinlikle. Yani çünkü çok yani açık biçim bir oyun oynuyoruz ve
Hı hı.
bunun bir oyun olduğunu ve sadece o 1,5 saatte olacağını ve o her 1,5 saatin kendine özgü şeyler yaratabileceğini mutlaka seyirciye her zaman gösteriyoruz, yani hissettiriyoruz. Seyirciden sakladığımız hiçbir şey olmuyor. Yani tiyatronun o kendine has hakikatini iliğine kadar sömürüyoruz diyebilirim oyunda. Hiçbir şeyin arkasına saklanmıyoruz yani. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bu tabii yani bir oyuncu için çok verimli bir alan. Yani siz de cebinizde ne varsa kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Oyunu da sizden böyle iliğinize kadar <laughs> sömürmek istiyor. Bu çok güzel oldu. Tiyatro hakikat tam oturuyor buraya gerçekten.
Evet, bu oyunda pek çok karakter ve öykü var.
Hı hı.
Bu geçişlerde nasıl desem, bu karakterlerin özünü ve öykülerini siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Sanki hikayeyi anlatmayı, paylaşmayı, çoğaltmayı isteyen karakterler gibi. Siz nasıl bunun özünü değerlendiriyorsunuz oyuncusu olarak bu karakterlerin?
Hı hı. Hı hı. Yani şöyle Oyunda çok temel bir cümlemiz var. Yani hikaye anlattıkça yaşarsın. Hikayen yok sende yok diyor anlatıcımız. Bu bütün karakterler de aslında biraz da böyle gri bir alanda. Yani gerçekten bu adam karşılaştı mı, karşılaşmadı mı? <laughs> Bütün hepsi kafasında mı, aslında değil mi? Bu yaşadıklarını yaşadı mı, <laughs> yaşamadı mı? Hep böyle bilmediğimiz bir yerde. Aslında işte tiyatral hakikat biraz bunu da sağlıyor. Bir süre sonra zaten ilgilenmiyoruz yani bununla. Oyun kendi hakikatini de yani ortaya koyuyor bu şekilde. Ya bütün bu karakterler aslında en titiz olduğumuz konu hiçbir karakterin ne parodisi yapılıyor ne böyle çok karikatürize bir yerde kalıyor. Hepsini gerçekten derinliğiyle görmeye çalışıyoruz oynarken. Yani çok böyle hızlı hızlı da geçtiğimiz zamanlar oluyor karakterin üzerinden ama bunların hiçbirisini böyle nasıl diyeyim en ambiyane tabiriyle güdük bırakmıyoruz yani. Ve bunların anlattığımız hikayedeki temel meseleyle ilişkilerinde mutlaka derinlikli bir yerden oynuyoruz. Buna çok özen gösteriyoruz. Çünkü hikayeler de biraz böyle ortaya çıkıyor. Öbür türlü çok tek düze ve yavan kalıyor. Yani bir hikaye kadar derin bir şey olmuyor yani. Yani hiçbir karakterimizle dalga geçmemeye özen gösteriyoruz. Bu çok önemli çünkü. Bir de bizim oyunun şeyi nasıl diyeyim kıvamı şöyle. Yani çok gülünen yerlerde oluyor tabii ki. Ama bu hiçbir zaman işte bir parodiden falan değil. Tam tersi anın getirdiği bu komikten ortaya çıkıyor. O yüzden hikayenin derinleşmesi için bu karakterlerin derinliğini hiç kaybetmeden oynuyoruz yani öyle söyleyebilirim.
Kostüm ve makyaj önemli gibi bu oyunda.
Hı hı. Hı hı.
Dediğiniz gibi meddahlık ve clown, onları ortaya çıkaran böyle eklektik bir kostüm ve makyaj var gibi.
Hı hı. Hı
Bunu nasıl oluşturdunuz? O süreç nasıl oldu? Renkler, tercihler.
hı. Ülkü yaptı. Kostümü de makyajı da. Ve ben şey seviyorum yani bir tasarımcının elinden birkaç bir şey çıkması daha bütünlüklü oluyor yani. Yani tabii ki clown olduğu için mutlaka yüzünde bir clown makyajı olacaktı ama bu makyajda bile çok böyle clown clown bir yerden değil, daha böyle seyrettilmiş, daha arada bir yerde bir şey kullandık. Şeyde de Kostümde de işte kahverengiler var. İşte pötikare pantolon. Ondan sonra biraz derme çatma bir ayakkabı. Ayakkabı biraz böyle clown ayakkabısına benziyor falan. Daha böyle işte sokakta görebileceğiniz o kahvede hikaye anlatan adamların renginden. İşte bir tane daha böyle kahverengi bir paltom var. O biraz daha işte böyle sokakta öyle her an karşınıza böyle çıkıp size hikaye anlatmaya başlayacakmış gibi bir adamı hayal ettiği için ülke öyle düşündü. O iki biçime sağlayacak şekilde dizayn etti. Öyle söyleyebilirim.
Sahnede çok efor sarf ediyorsunuz fiziksel bir iş olduğu için.
Hı.
Bu kondisyonu nasıl sağlıyorsunuz? Çıkmadan önce, çıktıktan sonra nasıl oluyor?
<laughs> Yani oyun kendisi tutuyor aslında o kondisyonu.
<laughs> Evet.
Yani ben çok böyle özellikle bir şey yapmıyorum. Ya oyundan önce de böyle çok kısa bir şekilde böyle bir yarım saat falan bir şeyler yapıyorum. Onda yani çok yüksek <laughs> şeyler değil.
Ben
Biraz böyle şey kontrolü yapıyorum yani. Gün sonu raporu alıyorum. Nasılız bugün? Evet, bakalım oramız iyi mi? Buramız iyi mi? Nefesimiz nasıl? İyi ya tamam <laughs> falan diye. Öyle çok derinlikli bir sahne. Benim bir setup'ım var ve onu yapıyorum gibi bir şeyim yok yani. Yani oyun ilk çıktığında vardı bu anksiyetem. Çünkü yani oyun gerçekten yorucu bir oyun yani. Ama biraz böyle yemeğime falan dikkat ediyorum onun dışında. <laughs>
evet, sağlıklı ve fit olmayı gerektiren bir oyun. Bir de ben şeyi düşünüyorum. Bu kadar fiziksel ve ruhsal bir metni oynarken oyuncular çok yıpranıyorlarmış hissine kapılıyorum nedense. Belki her meslek için geçerlidir ama yani o duygu durumuna girip çıkmak, aynı fiziksel hareketleri devam ettirmek, bilmiyorum belki.
Hmm, tabii tabii tabii. Yok ya oynarken hiç ya ben kendi adıma söyleyeyim hiç yıpranmıyorum. Yani oyun oynamak çok eğlenceli bir şey. Hiç öyle yıprandığım bir durum. Ben oyun bitince yıpranıyorum. <laughs> Keşke orada kalsaydık ya <laughs> diye diyenlerdenim. Ne güzel oyun oynuyorduk şimdi ne yapacağız falan diye. Yani şey çok başka bir enerji tabii. Yani gündelik enerjinin çok ötesinde bir yere geçiyorsunuz oyun oynarken. Yani bu oyunun fiziksel yoğunlukla olup olmaması önemli değil. Başka bir konsantrasyon biçimine geçiyorsunuz yani. Hayatı biraz daha dikkatli algıladığınız bir yerden ve çok güvenli bir alanda yaptığınız için bunu bana öyle geliyor yani oyun bittikten sonra biraz bitti ya falan. Hay Allah falan. Orada kalsaydık keşke. O yüzden diyorum yani. Çünkü hani gündelik hayat bambaşka bir Sıkıcılığı ve yavanlığı var. Oyun başlamadan zihnimde tabii şey oluyor. Zihnim böyle oyunlar oluyor. İşte birazdan çok yorulacaksın ve bir sürü şey olacak falan. Ama oyun başlayınca hepsi geçiyor yani.
Peki bu oyun bir araştırma süreci sonucunda çıktı.
Hı hı.
Performans tarafında, performanslarınız başladıktan sonra değişen, dönüşen yolda sizi dönüştüren şeyler oldu mu?
Hı hı. Tabii tabii. Çok oldu yani. Ya bir kere hikaye, yani tek kişi hikaye anlatmanın güzel tarafı şu. Yavaş yavaş hikayenin kendisi olmaya başlıyorsunuz yani. Zaten bu hale gelmeden hikayenin seyirciyle buluşması aslında iyi bir sonuçta çıkarmıyor. Ve sizin gündeminizle birlikte o hikaye anlatma biçiminiz de değişiyor. Yani hikaye her seferinde ben yeniden duyuyorum. Ve gerçekten yani hiç abartmadan söylüyorum, her oyunda aa burada böyle demek istemiş falan diye böyle aklımdan geçiyor ve fark ediyorum yani. Bir de bizim oyun kendi kehanetini gerçekleştiriyor. Yani oyun beklemek üzerine işte oyunu oynadık. 2019'da 10 kere oynadık ve pandemi girdi ve 1,5 yıl bekledik. İşte ondan sonra müjdelenmiş kişiyi anlatıyoruz oyunun sonunda. Çok önemli seçimlere girdi Türkiye ve neler oldu neler yani. Şimdi bir tane daha önümüzde var falan. O da işte önemli. Ve oyunun içerisinde de bambaşka, yani bu ülkenin biraz böyle gündemine dokunan, insanın ülkeden de bağımsız temel insan olmak haline dokunan bir sürü yeri var. O yüzden benim de anlatma biçimim değişiyor gerçekten. Yani vurguladığım yerler değişiyor. Eskiden zevk aldığım yer şimdi daha az zevk aldığım bir yer oluyor. Eskiden hiç umursamadığım ve burayı niye oynuyorum ya dediğim yer şu anda oynamak için böyle hemen gelsin de orası oynasam falan <laughs> diye düşünüyorum. Bu daha da değişecek yani oynadıkça da değişecek. Ben değiştikçe değişecek. İşte içinde yaşadığımız dünya değiştikçe değişecek. Hikaye anlatmanın güzelliği orada yani. Çok değişken, çok canlı bir yapı. Biz 100. oyunumuzu oynadık. Bu 102. oyunumuz İzmir'de.
Tebrikler.
100. oyunumuzda bir arkadaşımız yani Cansu oyunun başlarken bizi asiste ediyordu. İzleyince şey dedi, yani bu oyunun artık kendi bir hayatı var dedi. Yani onu görüyorsun dedi. Yani canlı bir şey.
Kendine has bir hayatı var onun, hepimizden bağımsız. Yani ben de öyle düşünüyorum gerçekten, çok haklı. Bunu çok derinden hissediyorum yani. Daha değişecek. Belki bambaşka şeyler deneriz, bilmiyorum. Belki her şeyi kaldırırız ve sadece anlatırız. Yani böyle bir sürü şey içimizden geliyor oyunu hala. Çok heyecanlıyız oynarken hala.
Hikayeler gibi hayatta dönüşüyor.
Çok.
Teşekkürler bu güzel sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Oyun için de başarılar.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Tarihlerini aşağıya ekleriz. İstanbul'daki gösterimlerini de.
Sağ olun. Sağ olun.
Bugün Almanak İzmir kanalında İzmir'e Gelmişken serisindeydik. Teşekkürler.